Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi dersler. Bu masayı tanımışsınızdır herhalde. Bugün sizlere bir değişiklik olsun diye okuldan çektim. Biraz daha eski günleri yad etmek için. <coughs> Şimdi hatırlarsanız en son dersimizde küresel aynaları işledik. Küresel aynalarla ilgili birazcık sizlere soru çözmek istiyorum, pekiştirmek için. Şimdi hep beraber bakalım ne olduğuna. Şimdi sizlerin de gördüğü gibi bir örneğimiz var. Bu örneği güzel bir şekilde okumanızı istiyorum hemen ilk önce. Bekliyorum 10 saniye. Evet, burada demişiz ki hangileri doğrudur küresel aynalarla ilgili. Hemen bir küresel ayna çiziyorum. Sizlerin de gördüğü gibi elimizde şu şekilde bir küresel ayna var. Bu bir çukur ayna olsun. Çukur aynanın merkezi burasıdır. Merkezinin yarı uzaklığına da biz ne demiştik? Odak demiştik sizlerin de bildiği gibi. Aynanın orta noktasını, hemen geliyorum şimdi. Küresel ayna böyle. Orta noktasını merkezine birleştiren, aynanın orta noktası burası, merkezi burası. Birleştiren doğruya asal eksendir. Evet, doğru. Aynanın odak uzaklığı eğrilik yarıçapının yarısıdır. Evet, burası merkez uzunluğu değil mi? Merkez uzunluğunun yarısı neye eşitti? Odak uzunluğuna eşitti. Hatta ve hatta buradan buraya R dersek burası R bölü 2, burası da R bölü 2'dir. Aynanın merkeziyle odak noktası arasındaki uzaklık odak uzaklığının yarısıdır. Aynanın merkeziyle, dikkat edin, odak noktası arası uzaklık odak uzaklığının yarısıdır. Hayır, odak uzaklığı kadardır. 1F kadardır. Hatırlayın, bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız da Ceyhan olmuş olur. İkinci soruya geliyoruz. Yine okumanız için 10 saniye süre veriyorum. Şimdi baktığımız zaman çukur aynadan ilk defa nasıl yansır demiş. Yani burada bir tümsek ayna var. Burada bir çukur ayna var. Gördüğünüz gibi. Işınımız tümsek aynaya geliyor. Buradan nasıl yansır demiş. Ama ben bütün hepsini çizeceğim. Yani bütün ışının izlediği yolu sizlerle göstereceğim. Uzantısı odaktan geçecek şekilde bir ışın gelirse asal eksene paralel gider arkadaşlar. Paralel gelen ışın sizlerin de gördüğü gibi çukur aynada odaktan gider. Bize bunu soruyor nasıl gittiğini. Aşağıda şıklarda onu çizmemizi istiyor. Dikkat edin, tümsek aynanın neresine geldi arkadaşlarım? Göbüşüne geldi. Tam orta noktasına geldi tümsek aynanın. Tepe noktasına geldi. Hangi açıyla gelirse o açıyla yansır. Hatırlayın yansıma kanunu gibi.
Çukur aynaya şimdi geldi ışınım. Çukur aynaya ise odaktan gelmiş oldu. Odak mesafesinden. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel gider. Paralel gelirse tümsek aynaya uzantısı odaktan geçecek şekilde yoluna devam eder sevgili arkadaşlar. Bu ışının tüm yansımaları bu şekildedir. Ama bize sadece şunu sormuş. Çukur aynadan nasıl yansır? Paralel geldiği için odaktan gider. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Yine 10 saniye süre veriyorum sizin okumanız için. Bu taraftaki şeklimiz çıkmamız, aynı zamanda ben de onu çizeyim. Gözükmüyor ekranda. Bende de gözükmüyor. Şimdi burada sevgili arkadaşlar sizlerin de bildiği gibi hangisinin izlediği yol doğru çizilmiştir demiş. Bizim bir kere yansıma kanunumuz nedir? Hemen hatırlayalım. Eğer bir düz ayna varsa düz aynanın normalini çiziyoruz. Normalde hangi açıyı yapıyorsa o açıyla ne yapar? Yansır demiştim. Hatırlayın. Açılar birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Normal önemliydi. Çukur aynanın normali neredendi? Sizlerin de bildiği gibi merkezdendi. O zaman ben merkezden bir normal çizdiğimde bakın bunların arasına girdiği için ve aynı açıyı yaptığından dolayı birincisi doğru çizilmiştir. Ama bu aynaya çizdiğimde bakın merkez buradan geliyor. Bu normalde yapılan açı burada bu kadar, burada bu kadar. Bir kere buradan gidemez. Farklı normalin diğer tarafından gidecekti. O yüzden bu olmaz. Burada da odağı çizmiş, merkezi çizmemiş. Dairenin böyle olduğunu düşünürsek. Odağın iki katı mesafesi merkez değil midir? Merkezden buraya çizdiğinizde bakın dikkat edin. Bunun açısıyla diğerinin açısı aynı olur mu? Olmaz. Bir kere farklı noktalar. Yani birisi normalin altından gidiyorsa diğeri normalin neresinden gider? Üstünden gider arkadaşlar. Onun için bu da yanlıştır. Doğru çizim yalnız 3'tür. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Evet, sizlerin de okumasını istiyorum. Evet çocuklar. Diyor ki asal eksenleri çakışık X ve Y çukur aynası verilmiş. Bu çukur aynalara şekildeki gibi yerleştirilmiş. Asal eksene paralel gelen I ışını Y aynasından sonra sevgili arkadaşlar, Y aynasından sonra şekildeki gibi yerleştirilmiş ve yansıyan ışın da kendi üzerinden geri dönüyor. Şimdi bir bakalım. Işınımız asal eksene paralel gelmiş. Evet, paralel gelen ışın odaktan gider sizlerin de bildiği gibi. Yani burası X'in odağıdır.
Buraya gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa o zaman burası da Y'nin merkezidir. Merkez uzunluğu yarıçap uzunluğudur. Yarıçap uzunluğu da 2F uzunluğudur. Yani Y'den 2 tane odağa eşittir. Okuyorum şimdi bakın. K noktası X'in odağıdır. Evet, odağı olacak ki paralel gelen ışın odaktan gitsin. K noktası Y'nin merkezi. Evet, merkezden olmak zorunda ki kendi üzerinden gerisi geriye gitsin. X aynasının odak uzaklığı, geliyorum şimdi X aynasının odak uzaklığı, Y aynasının odak uzaklığından büyüktür. Bunun için kesin bir ifadem yoktur. Burada bakın K'ya olan uzaklıklar eşit diye bir şey demiş mi? Soruya baktığımızda hayır. Belki burası kısa, burası uzun. Onun için burada kesin bir ifade veremeyiz sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Evet, güzelce okuduysanız hemen bakalım. Bu soruda I1 ışınının kendi üzerinden geri döndüğünü söylemiş. K noktasından I2 ışını yollarsam bunun izlediği yol nasıl olur diye bizlere sormuşlar arkadaşlar. Bu ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa burası M noktası aynı zamanda bizim için bu aynanın merkezidir. Peki K'dan yolladığımda ışının nereden gittiğini bilmiyorum. Bana zaten nereden gel? Mesela düzlem aynada ışın ok odaktan geldi, yok tepe noktasına geldi, bilmem neye geldi diye bir şey diyor. Hayır, nereden gelirse gelsin. Hangi açıyı yaparsa o açıyla yansır demiştik. Hep bunu söyleyeyim. Burada da senin merkezden buraya bir doğru çizmen lazım. Bu çizdiğin doğru dar açı mı yapıyor? Evet. Dar açı yaptığı için bak geniş açı yapsa TN arasına gider. O yüzden bu MN arasında bir noktaya gidecektir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Çünkü yansımanın kanunu nedir? Hangi açıyla gelirse o açıyla ne yapar arkadaşlarım? Yansır deriz. Altıncı soruya geliyoruz. Yine okumanızı istiyorum. X, Y, Z ışınlarından hangileri yansıdıktan sonra asal ekseni keser diye bizlere sormuş sevgili arkadaşlarım. Evet. Asal ekseni kesmesi ne demek? Bakın burası asal eksen, sizlerin de gördüğü gibi. Buradaki çizgiyi keser anlamında bizlere soruyor arkadaşlar. Bakın bu çizgiyi keser anlamında bizlere soruyor.
Bu çizgiyi keser anlamında bizlere soruyor arkadaşlar. Bunun da merkezi otomatikman burada bir yerde. Şimdi soruyorum. Bu X ışının, ilk X ışının nasıl yansıdığı hakkında bir fikir edinmek istersek, özellikle burayı şimdi sizlerin de gördüğü gibi kahverengi kalemle çizmek istiyorum. Normal çizmem gerekiyor. Normali çizince normalle hangi açıyı yapıyorsam o açıyla yansımayacak mıydı? O zaman benim gelen X ışınım bakın aynı açıyı yapacağı için böyle gider. Ama bu asal ekseni uzantısı keser. Kendisi kesmez. O zaman bu olmaz. Yine buradan merkezden normal çiziyorum. Çünkü benim için tek bir kriter var. Normal. Normalle hangi açıyı yapıyorsa o açıyla gidecekti sizlerin de bildiği gibi. Aynı açıyı yaptım. O zaman bu ışının böyle geliyorsa aha böyle gider. Bakın yine asal ekseni ne yapmaz? Kesmez. Bu da olmaz. Diğerine geliyorum şimdi. Merkezden normal çiziyorum. Bakın dikkat edin. Çizdim. Yeşille çiziyorum özellikle burayı. Yeşille çiziyorum. Aha buraya geldi ışınım. Hangi açıyla gelirse o açıyla yansır demiştim. Aha böyle gider ve burası nedir? Tepe noktasıdır. Bunu lütfen unutmayın. Ve asal ekseni kesmiş olur. Cevabımız da yalnız Z ışınıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Geliyoruz 7. soruya. Özellik soruyoruz bakın bu soruda, 7. soruda. Yine bir 10 saniye vereyim sizlere okumanız için. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Yalnız dikkat edin. Bu mesafe ile bu mesafe birbirine eşittir demiş. Buraya baktığınızda bir ışın gelmiş böyle gitmiş ve burada bakın aynı açıyı yapmış. Aynı açıyı ne zaman yapıyorduk? Merkezdeyken yapıyorduk. L noktası merkezdir. K noktası da eşit uzaklıkta olduğu için odak uzaklığı demektir. K noktası tümsek aynanın odağıdır, evet. L noktası tümsek aynanın merkezidir, evet. Çünkü oradan normal çizmiş. S noktasının görüntüsü sanal. Şimdi ışın böyle gitmiş değil mi arkadaşlar? Bu S noktasındaki bir cismin görüntüsü gördüğünüz gibi burada oluşmuş demektir. Yani S üssü daha yakında olmuş demektir bu. Şimdi öncelikle bir düzlem aynayı bir hatırlayalım. Sizlerin de bildiği gibi düzlem aynanın önüne biz bir çocuk koyarsak bu çocuğun düzlem aynadaki görüntüsü yine burada olup aynı mesafede ve gördüğünüz gibi sanal bir görüntüsü oluşmuş oluyordu. Bu gerçekti. Ama pırpık pırpık oluyordu gördüğünüz gibi bakın. Tırtık tırtık oluyordu. Burada da sevgili arkadaşlar bakın S üssü tırtık tırtık mı olmuş? Evet, burada demektir ki bu sanal görüntüsü olmuştur demektir. Şimdi bunu ben düzlem aynada sizler için bir kere daha hatırlatacağım size. Hemen çiziyorum bakın.
Sizlerin de gördüğü gibi buraya ben bir ayna yaparsam bu buradaki K cisminin görüntüsü burada olur ve sanaldır demiştik, hatırlayın. Şimdi bunu ışın çizerek ispatlamak istiyorum. Buradan yolladığım ışın normalle aynı açıyı yapar ve bu açıyla devam eder demiştim. Dikkat edin, ışın böyle gidiyor ama bunun uzantısı buraya geliyor. Bakın dikkat edin. Bunun ne yapıyor? Uzantısı buraya geliyor. Birazcık daha uzatayım. Artistik olsun. Aynayı da uzatayım. Siz de görün ne olduğunu. Aynayı uzattım. Şimdi bakalım. Bakalım. Buraya 2'ye 1 yolladım. Hangi açıyı gelirse o açıyla gitmez mi arkadaşlar? Evet. Böyle gitti. Çünkü 2'ye 1 geldiği için 2'ye 1 gitti. Bunun uzantısı 2'ye 1 gideceği için bakın yine uzantıları kesti, gördünüz mü? Uzantıları kesişiyorsa bu demektir ki sanal demektir sevgili arkadaşlar. Burada da o zaman S üssü ne olur? Sanal olur. Çünkü uzantısı kesişti. Burada da neyi kesişti? Uzantısı kesişmiş oldu arkadaşlar. Bir dakika. Buraya tik atmayı unutmuşuz. Uzantısı nedir? Sanaldır ve üçü de doğru olmuş olur arkadaşlar. Evde yazıcısı olan varsa ben bunların çıktısını dersten önce sizlere sevgili arkadaşlar PDF olarak WhatsApp'tan atacağım. Ki hani siz de eğer ki evde çıktı alabiliyorsanız bunu alın diyerekten sevgili arkadaşlar. Şimdi maalesef burada bazı soru tiplerimiz var. Bunları birlikte öğrenmemiz gerekiyor. Mesela Y ışını şekilde gördüğünüz gibi çukur aynaya gönderilmiş. Bu ışının izlediği yolu birlikte çizeceğiz. Şimdi bakın dikkat edin. Işın böyle geliyor. Nereden geliyor? Odaktan. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel gider arkadaşlar. Asal eksen neresi? Bakın burası. Buraya paralel gider. Buraya olan paralellik dik demek değil midir? O zaman dik gelen ışın da kendi üzerinden ne yapar arkadaşlar? Geri döner. Dik gelen ışın da kendi üzerinden geri döner. Bu tarz sorularda hangi ışın kendi üzerinden geri döner diye soruyorlar. İşte o da bunlardan bir tanesidir. Yine buraya geliyoruz bakın. Hemen birazcık ayna bende silik çıkmış. Hemen şöyle silikliğini aldıralım. Gördüğünüz gibi buradaki aynayı da hemen silikliğini aldıralım. Z'den ışını aynen bu şekilde yollanıyor. Bakın nasıl yollanıyor? Z ışınımız uzantısı odaktan geçecek şekilde yollanıyor. Eğer ki uzantısı odaktan geçecek şekilde bir ışın gelirse Bu ışınımız nasıl gider demiştim? Paralel gider. Paralel geldi. Buraya paralel geldiği için buraya dik geldiği anlamına gelmez mi? Dik gelen ışınım da kendi üzerinden gerisi geriye döner. Paralel gelen uzantısı odaktan geçecek şekilde gider. Bu aynaya yine çarptı. Bu aynaya çarptıktan sonra bu aynayla olan normali buluruz. Normalle hangi açıyı yapıyorsa o açıyla yansır dememiş miydik? Aynen o şekilde de ne yapar ışınım? Yansır. Çünkü yansıma kanunları geçerlidir. Maalesef bizler bunu bahsederken sevgili arkadaşlar burada bu tarz sorularda maalesef bazı sıkıntılarımız var. Onları gidermek için ekstradan kağıt çizdim buraya. Bakın sizlerin de göreceği gibi. Bunlar bizim PDF'de yok. Haberiniz olsun. Bakın burada bir çukur ayna koydum. Buraya bir düzlem ayna koydum. Düzlem ayna ile çukur ayna arasında bir asal eksen çizdim. Bir de çukur aynaya bir odak yaptım. Peki odak burasıysa hemen buraya bakın. Bir nokta veriyorum A, bir nokta veriyorum B, bir nokta veriyorum C, bir nokta veriyorum D, bir nokta veriyorum E, bir nokta veriyorum F. F diyemem. Başka bir harf diyeceğim. Sizce bu F noktasının orası, odak burasıysa merkezi neresidir? Merkezi sizlerin gördüğü gibi sevgili arkadaşlarım aha B noktasıdır. Merkezi B noktasıdır. Bunu da unutmayın arkadaşlarım. Şimdi hep beraber hatırlayalım. Şekilde gördüğünüz gibi bir I ışını yolladım. Bu I ışının izlediği yolu düşüneceğiz. Dikkat edin. Bakın buna özellikle bazı meslektaşlarımız avanak avanak avlanıyordu. Değil mi arkadaşlarımız derste? Hemen bu sorularda avlanıyorduk. 2'ye 1 geldiği için yine nasıl gidecek giderken? 2'ye 1 gidecek. Gördüğünüz gibi bakın. 2'ye 1 gidecek. 2'ye 1 gidecek. 2'ye 1 gidecek. O bare. Dikkatli izleyin çocuklar. Nereden geldi bu ışın? Merkezden. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden gerisi geriye dönmez mi? Evet. Bu ışınımız kendi üzerinden gerisi geriye döner. 2'ye 1 gider. Dikkat edin. Asal ekseni çizdim. Asal eksenin şurasını uzattığımda buradaki mesafe ile buradaki mesafe birbirine eşittir. Bakın gördünüz mü? Çünkü bu düzlem ayna. Düzlem aynanın kuralı budur arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi buradan buraya olan mesafe nedir? Eşittir. Burası x ise burası da nedir? X mesafesidir. Aynı mesafeyi keserler arkadaşlarım. Çünkü bizim için açılar ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda.
Hemen bir tane daha maddemiz var. Onu da bakalım. Bu I ışının izlediği yolu çizeceğiz. Bu sefer ışınım köşegen gelmiş. Bakıyoruz şimdi köşegen ışınımıza. Köşegen ışınımıza baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, bakın sizler de videodan izleyeceksiniz bunu. Köşegen ışınımıza baktığımız zaman hangi açıyla gelirse o açıyla ne yapar demiştik? Yansır demiştik, hatırlayın. O zaman benim yolladığım ışın aha buradan böyle köşegen gidecektir. Gördünüz mü? Dikkat edin şimdi. Bunun kestiği mesafeyle bunun kestiği mesafe ne oldu? Eşit oldu. Dikkat edin. Gördünüz mü? Bu benim için çok önemli. Sonra buraya nereden geldi canımcıklarım? Bakın bu aynaya. Odak uzaklığından geldi. Odaktan gelen ışın nasıl yansır? Asal eksene paralel yansır. Asal eksene paralel olduğu için buraya dik geldi mi? Dik gelen ışın da kendi üzerinden gerisi geriye döner mi? Aynen bu şekilde bir yansıma gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi birazcık daha soru şeklini, soru tipini değiştirecek bir hamlede bulunmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Evet. Şimdi geliyoruz buraya. Şekilde gördüğünüz gibi bir düzlem aynamız var. Burada bir çukur aynamız var. Hemen şöyle hava olsun diye çukur aynayı biraz daha çizeyim. Silik gözüküyor olabilir. X ışını şekilde gördüğünüz gibi geliyor bakın. Fakat X ışını gelirken arkadaşlar dikkat edin. X ışını gelirken T bakın arka tarafta merkezden geliyor. Merkezden gelen ışın buraya dik geldiği için kendi üzerinden gerisi geriye yansır. Dikkat edin, gerisi geriye yansıyor. Buraya geliyor. Geldi buraya tekrardan. Merkeze doğru gelen bu ışınımız. Hatırlayın, düzlem aynada aynı mesafeyi kesecek şekilde gitmesi lazım değil miydi? Evet. Yani burada F bölü 2 kadarlık uzantısı geçiyorsa bu tarafta da F bölü 2 kadarlık uzantısı geçer. Yani buradan bu noktadan geçer. Ve bu mesafeler eşittir olur demiştim. Buraya geldi. Çünkü ne var orada? Benzerlik var. Açı, açı, açı benzerliği. İki tane eş üçgen oluşturur. Odaktan gelen ışınımız da asal eksene nasıl gidecekti? Bundan sonrasını yeşille çizeyim. Paralel gidecekti. Paralel gelen ışın buraya dik geldiği için tekrardan kendi üzerinden gerisi geriye ne yapar arkadaşlarım? Geri döner. Hatırlayın işte belki o Mission Impossible gibi filmler izlediyseniz lazer sistemleri de aynen bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Eğer sen buraya ayağını soktuğun zaman sistem devreye giriyor. Hemen sevgili arkadaşlar alarm çalışıyor arkadaşlar. Alarm çalışıyor.
Evet. 11. soruyla devam ediyoruz. Bir 10 saniye vakit vereyim sizlere sevgili arkadaşlarım. Ben de şurayı birazcık daha koyultayım. Çünkü tam gözükmüyormuş. Soruyu okumanızı bekliyorum. Evet. Şimdi bakalım çocuklarım. Diyor ki kendi üzerinden geri dönmesi için ne olması lazım? Merkezden gelen için zaten kendi üzerinden geri dönmüyor. Fakat benim bu O noktasına göre aynayı şöyle çevirmem lazım ki buradan dik geri dönsün. Başka türlü olmaz. Şimdi nasıl döndüreceğiz? Buranın 60 derece olması lazım. Yani dikkat edin, şöyleydi, şu noktaydı. Burayı ben 60 derece bu tarafa doğru döndürürsem, yani şurası 60 derece olacak şekilde yaparsam, o zaman buradan gelen ışınım 30 derece ile geldiği için dik gelir. Dik gelen ışın da kendi üzerinden gerisi geri döner. Dikkat edin. Burada kaç derecelik açı yapıyor sizlerin de gördüğü gibi 30 derecelik bir açıyla sağ tarafa doğru döndüğünü söyleyebiliriz. Hangi tarafa doğru dönüyor bakın. Bir yönünde 30 derecelik bir açıyla dönünce burası 60 derece olur. Dikti çünkü burası. 30 60 90 üçgeninden dolayı diklik gelir ve ışın kendi üzerinden gerisi geriye döner diyebiliriz. Bu soru benim en çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Yine bir 10 saniye süre veriyorum soruyu okumanız için. Demiş ki odak uzaklıkları arasındaki ilişki. Şimdi bak üstüne basa basa yazıyorum. 1. Odak uzaklığını sadece ve sadece aynanın eğrilik yarıçapı değiştirir. Başka bir şey değiştirmez. Unutmayın. O eğrilik yarıçapı değiştirir. Başka hiçbir şey değiştirmez. Yani ışık farklıymış, yok işte zarfmış, yok suyun içindeymiş, yok uzaydaymış, yok bilmem neymiş. Bize bir şey fark etmiyor. Sadece ve sadece aynanın eğrilik yarıçapı değiştirir. Hepsi eşitse o zaman kırmızı da yollasan, sarı da yollasan, suyun içinde de yollasan, havuzun içinde de yollasan, uzayda da yollasan odak uzaklığı merkezin yarı uzaklığıdır. Her zaman için merkezin yarı uzaklığıdır. F1, F2, F3 birbirine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. 13. sorumuza geliyoruz. Yine bir 10 saniye süre veriyorum soruyu okumanız için.
Evet. Şekildeki optik sistemde odak uzaklığı F1 olan aynanın asal eksenine paralel gelen ışın odak uzaklığı F2 olan aynadan paralel olarak yansıyor. Aynalar arası uzaklık, yani bakın şuradan şuraya olan uzaklık nedir diye sormuş bize. Bunu D mesafesini F1 ve F2 cinsinden yazmamızı istiyor. Ben altta şıkları vardı, onları çıkartmadım. Paralel gelen ışın nereden gider arkadaşlarım? Odaktan gider. Yani burası birincinin odağıdır. Nereden gelince paralel gider? Odaktan. O zaman burası da ikincinin odağıdır. Çünkü ikinci aynaya geliyor. O zaman aradaki uzaklık F1 artı F2'dir diyebiliriz. 14. soruda daha güzel pekiştireceğiz bunu. 14. soruda daha güzel pekiştireceğiz. Diyor ki bize D çukur aynanın odak uzaklığının kaç katıdır? Yani buradan buraya olan mesafe F cinsinden nedir diye sormuş bize. Yine soruyu okumanız için bir 10 saniye süre veriyorum. Şimdi bu I ışını kendi üzerinden geri yansıması için bakın düşünün. Buraya merkezden gelmesi lazım. Tamam mı? Nereden gelmesi lazım? Merkezden. Merkezi şimdi mesela düşünün. Bunun odağı buradaysa, bu gönderdiğim ışın aha odağa geldi, buraya çarptı. Buradan da bakın aynı mesafede merkez olması lazım ki uzantısı olsun. Aha buraya merkezden gelen ışın, aynayı hemen şöyle uzatalım. Kendi üzerinden gerisi geriye dönsün. Bakın buradan burası merkez uzaklığı, yani 2F. Fakat buradan burası F, buradan burası da F. O zaman burası F bölü 2 kadar olmaz mı? Yani aynalar arası mesafe 1,5 F'tir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Aynalar arası mesafe 1,5 F'tir. Bu birinci ihtimal. Şimdi ikinci ihtimale geliyoruz. İkinci ihtimale geliyoruz. 14'ün yine aynı soruyu düşünüyoruz. Bu sefer sevgili arkadaşlar bu odak olsun bakın. Burası odak olsun. Paralel gelen ışın odağa geldi mi? Aynı açıyla geçeceği için yine odaktan geldi mi?
Odaktan gelen ışın asal eksene paralel geldi mi? Paralel gelen nasıl geldi buraya? Dik geldi. Dik gelen ışın kendi üzerinden geri dönmez mi? Aa, buraya da tekrar bakın böyle geri gider. Aynı açıyla geri gider. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel gider. Vallahi sistemi terk edemedi hiçbir şekilde. O zaman iki ayna arası mesafe 1 F'te olabilir sevgili arkadaşlar. İşte burada her ikisini de bilmemiz lazım. Düzlem aynadan geri dönme şartı dik gelmesi. Ama ve lakin çukur aynadan geri dönmesi merkezden gelmesi. Yani o yüzden senin için merkezden gelmeni mi sorguluyor adam, yoksa düz aynadan dik gelmeni mi sorguluyor diye kendinize sormanız lazım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bununla ilgili kitaptan ödev verecektim ama sevgili arkadaşlarım, bu günlük bunu mutlaka, yani ödev soru çözümü saatinde bunu mutlaka defterinize geçirin. Bir kere daha bu soruları çözmenizi istiyorum. İyi günler, sağlıklı günler.